Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menüm Adana usulü yaprak sarması yapacağım. Videomu sonuna kadar izleyip abone, yorum, beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlarım, maydanozlarımı şöyle doğradım. Sarımsağımı, soğanımı, baharatlarımı, salçam. Yazdan da yaptım konservem. Şimdi yapma işlemlerine başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pirincimi bol bol yıkadım. Şöyle pirincimi katıyorum. İç malzemelerini dedim hazırlayayım. Güzelce soğanımı, sarımsağımı şöyle katıyorum. Arkasından maydanozumu şöyle katıyorum. Şöyle baharatlarımı ve biber salçamını yazdan da yaptım. Konservemi şöyle süzerek alıyorum. Bu kadar yeterli. Bir de sıvı yağ. Bunları güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarma işini yaptım. İçimi şöyle güzelce. Şimdi sarma işlemlerine geçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sarma işlemlerine başlayacağım. Şu gördüğünüz gibi yaprağım tokat yaprağı, çok güzel. Şöyle seriyorum arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Umarım iyisiniz. Virüs de artık çoğalmış arkadaşlarım. Dikkat edin kendinize. Kendinize çok iyi bakın. Bazı arkadaşlarım bana yorum yazmış. Büstümden geçmiş olsun demiş. Onlara da çok çok kalpten teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerim var. Onlara da hoş geldiler. Sefa getirdiler.
Gelen de gelmeyen de arkadaşlarımdan yine Allah bin kere razı olsun. Arkadaşlar sardıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaprak sarmamı sardım. Üzerine şöyle limon kestim. Şimdi ocağıma koyacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaprağımı sardım. Güzel pişti. Servise hazır. Arkadaşlar bir de tadına bakayım. Harika bir lezzet arkadaşlarım. Yapmanızı tavsiye ederim. Mükemmel. Biraz da sarmada hafif böyle baharat olacak. Harika tadı. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bugün menüm yaprak sarmasıydı. Umarım izlersiniz, sevinirim.